Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Sims oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm. Bilmeyenler için. Karakterimizi uyutuyoruz sabah için. Çünkü sabah işe gitmesi gerekiyor. Kaçta? 8'de.
Oh, Tella Jim Whipsy.
Bir günümüz daha var. Güzel. Enerji şey mi? Dolduysa gel komşuya gidelim. Sen nerede oturuyorsun? Friends with Travis. Aynen. Ha. Yok deve. Travis nerede? Okey. Oha, çok güzel. Visit Travis Scott. The power of voodoo. Voodoo. You do. We take... Bu ne ya, Allah Allah. Neyse. Hadi. Karakterimiz öyle istiyormuş. Biz de bu yüzden Travis'le konuşmaya gidiyoruz. Ne haber Travis? İyi misin?
Yipsy. Badish.
Gel, senin ev bura mı? No life here. Burada kimse yaşamıyor mu?
Gite.
Yapma be. Damrakami. Aa, Travis orada yaşıyor.
Maruti Campo. If I wish Chipasa. Kiba Yaru.
Sabah
Ah.
10:30 PM.
Ooh, a Wimbo.
Ha.
Lena Papa. Chita. Buna. Huh? Yeah.
Güzel. Hadi sohbet edin biraz.
Katrib. New play. Tribini Jabin. Yipka
İhtiyaçların neler? Güzel.
Tumba.
Şuradaki zenci kıza gidelim bir. Hepsi burada mı gerçekten mi ya? Routine build mode ver career reverse go, reverse go. Tamam, hadi gidelim. Yüklen. Hadi yüklen, hadi yüklen, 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 yüklen. O bütün, o bu kim? Sen gel, sen gel, sen gel.
Dunda Walake.
Neyse, Summer. Travis gel bir konuşalım. Evet.
Sifuna Torble Farbe.
Sen hadi konuşalım.
Wadisa.
Kankalar ne habersiniz?
Larkin Flova?
Summer and Travis.
Yeah, Lazi. Clapete Brennan.
Sen de benim için önemlisin.
Bufale Nardu.
Brighton.
Sukuni Lazar.
Konuş konuş. Biraz zaman ileri alalım. Olmadı.
Girgazez.
Kosu Shinoi?
Arogaba. Ruthie. Rashu.
So.
Oh.
Evde biri var mı? Summer sen misin? Ana Travis'miş, Summer sandım. Summer'a tutulmuş ya.
Ooh.
Neyse eve gidelim. Eve gidelim. Yok, kimse istemiyorum. Hadi bakalım. Uyuyalım, yemek yiyelim. Nokta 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 yapalım. Acıktım kardeş. Take a piece. Sonra da bunu da buzdolabına koy. Koydum. Take a piece. Bir de yarına yemek yap. Aç kalmayalım geldiğimizde. Evet, hadi ye yemeği.
Ah.
Of şeyde cooking show izle. Bakayım hadi. Kafan ne kadar çok çalışıyor. Bak. Full HD kayıt arkadaşlar. Bak. Bakın. Full HD. Hızlı bakalım. Hadi Rocky. Ye yemeğini. Kapat televizyonu. Ellerini. Şey sana yani niye şey yapıyorsunuz? Bu neymiş? Gourmet fruit cake. Ye ye ye, artanları ye. Fruit o güzel şeyler yedin ha. What the? Yedim, iyisin. Tamam. Sabaha yemek yap. Ne yapmak istiyorsun? Price. Grill mac and cheese yap.
Hadi yap bakayım. Çok güzel bu yemek yapması.
Prez.
Hadi. Hadi Rocky, bu kadar beceriksiz olamazsın.
Osana Parasa.
Hadi. Oo, biber de koydu. Benim adamım işte. Hazır mı? Buzdolabına koy. Koydun mu? Anne anne anne. 5 saat içinde işe gitmem gerekiyormuş. 5 saat içinde işe gitmek gerekiyor. Yok. Niye orada yatıyorsun sen? Burada yat. İş günü. Two horse, iki horse diyorum. Hadi işe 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 işe. Aa niye? Bakayım sor be. Oo. Sorry bro ama yani mecbur. Sorry. Şey, zaman ileri al. Çok acıkıyorsun biliyorum. İşte yemek vermiyorlar mı sana ya? İşte yemek vermiyorlar mı sana? Ha? Ha? 20. dakikada ikinci bölümümüzü sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdilik ne yapalım? Arkadaşlarımızı çağıralım. Hangout. Yok, önce eve git. Sen ne istiyorsun? Yemek istiyorsun. Take a piece. Al bakayım bir parça. Hadi Summer'a gideceğiz sonra. Summer'ı bir çağıracağız. İkimiz özel. Beğendin mi? Kalanını koy. Hangout Summer. Summer gel bakayım.
Zoo.
Tamam hadi Summer'ı çağır. Summer geldin mi kız? Will be right now. Channel surf yap. O sırada otur tabii ki de kafan var.
Yipsy.
Sporcu Summer. Ne haber Summer? Aa kim geldi Summer?
Boss about family. Ne haber?
Yeftime Abasani.
Miara.
Selam.
Timba? Timba Combo.
Yalig Mubna. Ah.
Barbik Anana.
Gel?
Shene Una. Huh?
Zarps! <laughs> Shlo.
<laughs> Mabis.
Romance
Ah.
of Rose. Bakalım ne olacak? Summer kızacak mısınız?
Barope Fina.
Kel? <laughs>
Hmm.
Ooh. Wumber. Oh, Phoenix Lemon. <laughs>
Ah.
Şey oldum.
Ah. Wadisa. Benarla?
Evet.
Oh, Bemoiza Fene. Ah.
Inja Fibna.
Aw. Oh.
<laughs>
In the web. Oh, Phoenix Lemon. <laughs>
Oh,
Unga.
Ooh.
Ah. Grump.
2 dakika bekle kardeş. Hadi. Summer bizdesin.
Go. Hello.
Summer sorry be kardeş. What the fuck? What the fuck? Summer tek başına.
Oh. Da.
Tabii mantıklı, mantıklı. Play chess not started. Uykun var mı ya? Uyu. Sabah Summer'la şey oynarız. Satranç. Bu ne? What? Evet. Bir tane birine evlat edineceğim. İleriki bölümlerde umarım. Hadi uyan. Kendinle satranç oyna. Asosyalsin sen.
Asosyal çocuk hadi. Vay kaslara bak. Oğlum nasıl oynuyorsun bakayım? Bakayım. Oyun değişti.
Ooh.
Logic level. Ya şunu bilgisayarcı yapacaktık ya. Neyse hadi. Güzel. Evet. Kim yendi? Şamat, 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 Şamat ben de.
Oh.
Some dirt type cute.
Oh.
Hacı güzel bir duş al sen. Değil mi? Ne istiyorsun? Aa. One minute, one minute. Buy summer holiday mi? Eat. Çabuk çabuk çabuk. Koktun avık. Hadi bakalım. Market got. Take it easy. Fruit güzel yemekmiş. Güzel yemek yapmış. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esen kal.